Evet gençler, Ders Tube kanalına hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk'un yaptığı açıklamalar üzerine bir kısa bir değerlendirmemiz olacak. Önce e, dünkü toplantılarında neler dedi? Bir, dedi ki otuz bir Ağustos'ta dersleri başlatıyoruz ama online olarak başlıyoruz dedi. Ama dedi özel okullar on yedi Ağustos'ta bu işe başlayabilir. Yüz yüze dersler yirmi bir Eylül'de başlıyor dedi. E, fakat bu yirmi bir Eylül meselesi yine bilim kurulunun kararına göre değişebilecek bir tarihtir. Sınavda çıkacak konular üzerinde de çalışılıyor dedi ki bunu son dakika bir gazetecinin sorusu üzerine söyledi. E, sınavda ne olacak gibi bir soru sorulunca o da dedi e, hangi konulardan sorup sormayacağımızı dedi değerlendiriyoruz şu anda, üzerinde çalışıyoruz dedi. Peki bu açıklamalar üzerine ne yapmamız lazım? Şu anda on ikinci sınıfta olup sınava hazırlanan öğrencilerin e, dikkat etmesi gereken bir takım olaylar var. E, ne yapmak lazım? Bir. Şimdi e, on birinci sınıf e, ve on ikinci sınıftan A Y T soruları soruluyordu. dokuz ve ondan T Y T soruları soruluyor. Peki e, nereye çalışmamız lazım? Şimdi dokuzuncu ve onuncu sınıfı e, işlendi. Yüz yüze eğitim olarak işlendi. Orada hiçbir problem yok. Yani dokuz ve onuncu sınıfın konularını önce bir halletmemiz lazım. on birinci sınıfın ilk dönemi de yüz yüze olarak işlendi. Dolayısıyla on birinci sınıfın ilk dönemi de çalışılabilir. Bir, şu anda çalışmamız gereken kısım bu. dokuz, onuncu sınıf ve on birinci sınıfın ilk dönemi. Peki geri kalan kısım, yani on birinci sınıfın ikinci dönemi ile on ikinci sınıf ne olacak? on ikinci sınıfı bekleyip göreceğiz. Yani bir bakanlığın açıklaması, on ikinci sınıfı daha başlatamıyorlar. Başlatınca nereye kadar işlenebilecek? Bütün bunları biraz bekleyip göreceğiz. Ama e, birinci maddede söylediğimiz gibi o kısma şu anda öncelikli olarak çalışabiliriz. E, bu kısımla ilgili biraz bekleyeceğiz. Şuradan soracağız deyince orayı da çalışacağız. E, peki ama bazı okullar erken başlıyor hocam. Ya onlar daha çok konu görürseler, işlerseler e, işlesinler, önemli değil. Esas olan Milli Eğitim'in belirlediği müfredattır. Onlar şu konudan sormayacağız dedikleri zaman e, herhangi bir okul erken başlayıp sorulmayacak bir konuyu anlatsa bile Milli Eğitim oradan soru sormayacaktır. Biz ne yapacağız? Ya onlar da okulları erken açabilirler ama siz de erken çalışabilirsiniz. Oturup ders çalışmaya başlayın. Ne derler? Erken kalkan yol alır. Peki <clears throat> bu süreçte ya dikkat etmemiz gereken bir olay da bu. Ee, böyle şeyler. Sosyal medyada şöyle bir şey gördüm. Şöyle bir şey yazıyor. Arkadaşlar şu anda bakılabilecek tek yer var. Milli Eğitim'in açıklamaları, ciddi haber kanalları, haber siteleri. Oralardan bakın. Asla demiş demişlerle gitmeyin. E, mümkünse sosyal medyadan uzak durun. Yani birisi bir şey diyor, bir yalan ortaya atıyor. Diğerleri herkes o yalanın yanlış olduğunu ispatlamak için birbirleriyle yarışıyorlar. Gerek yok. Milli Eğitim Bakanı ne demişse odur. Bazı şeyleri sonra açıklayacağız demişse daha sonrayı bekleyeceksiniz.
E, peki e, bu ortamda hangi konulardan soru sorulacak? E, on birinci sınıfın ikinci dönemiyle on ikinci sınıf ne olacak gibi ciddi bir belirsizlik var. Ve bu belirsizlik insanın canını sıkar ciddi bir şekilde. Evet, insanın canını sıkabilir ama e, insanlık tarihi boyunca şu asla değişmemiştir. Çok çalışan bayrağı e, götürür. O yüzden e, çok çalışın. Çalışmanızdan asla kopmayın. E, en de çok çalışan başarılı olacaktır. E, hatta burada e, ne derler? O da esprili olarak onu da söylemiş olalım. E, canım sıkılıyor. E, sıkıcan iyidir. Kolay çıkmaz derler. Sıkıcan iyidir. Çalışmaya devam ediyoruz. Burada e, az önce söylediğim şeyi tekrar edeyim. Bakın, bu sadece bir kimya için geçerli değil. Sınava girecek bütün öğrencilerin fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, felsefe ne kadar ders varsa tamamını ilgilendiren bir durumdur. O, e, dokuz, onuncu sınıfla on birinci sınıfın ilk dönemi şu anda sorulabilecek, kesinlikle sorulabilecek kısma karşılık geliyor. on birinci sınıfın ikinci dönemiyle on ikinci sınıfın ne sorulacağı, ne kadar sorulacağı biraz bekleyecek ve biraz bekleyeceğiz derken onunla ilgili e, açıklamayı bakanlık Ocak ayına kadar bekletebilir. Çünkü dersler ne zaman başlayacak? Başlama tarihi belli olması lazım ki nereye kadar gelebileceklerini planlasınlar. Onunla ilgili bir miktar, bir müddet bekleyeceğiz. O yüzden şimdiden bütün gençlere başarılar diliyorum. Dikkatli çalışın, sıkı çalışın.